Daha iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Bu dayı Sevda ablanın babası. Bu teyze de annesi.
Aa, öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Ali Hoca'yı ziyarete mi geldiniz?
Ha, yok biz burada Tuğçe var da kızımızın arkadaşı. Onu görmeye geldik.
Ha, biliyorum, biliyorum Tuğçe'yi. Ali Hoca'nın da evi Tuğçe'nin evinin tam karşısında.
Anne, sana Ali Hoca'yı soran mı oldu?
Biz hadi kalkalım Köksal, daha iyiysen sen. Ha?
Bu dayı Sevda ablanın Ali Hoca ile görüşmesini istemiyor.
Aa, niye istemiyorsunuz görüşmesini? Ali Hoca melek gibi bir adamdır doğrusu.
Hadi Köksal yavaşça gidelim.
Ben size bir taksi çağırayım. Buyurun beyefendi.
İyi günler.
İyi günler Duygu abla. İyi günler Meral teyze.
Ali Hoca'dan yana içiniz rahat olsun beyefendi. O hiçbir şeyi yanlış yapmaz. Kimsenin de yapmasına müsaade etmez.
Bak gördün mü Köksal? Boşuna endişelenmişsin.
Ya. Taksi. Gel, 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 gel. Gel, buyurun.
Şöyle gel.
Tamam uyanık olun hadi.
Ne oldu? Bulmuşlar mı Sinan'ı?
Yok pilot. Ama arıyorlar.
Hoca da yok ortalıkta.
Dükkana mı baksak bir daha? Gelmiştir belki.
Lan oğlum kaç tur attık mahallede. Yok işte. Kaçtı belki de.
Yok pilot. O adamda kaçacak göz yok.
Nerede oğlum o zaman? Dur dur dur. Şu eczanenin önünde dur.
İlaç mı lazım abi? Eczane için mi geldik? Biz alırdık.
Doğru diyor pilot. Ekrem halleder.
Yok yok. Siz şurada bekleyin. Ben kendi ilacımı kendim alırım.
İndir beni.
Ben... Siz düşmeyin diye şey yap.
İyi tamam anladım. Teşekkür ederim.
Siz niye gelmiştiniz? Yine mahalleyi basmaya mı geldiniz?
Yok. Geçen bir yanlış anlaşılma oldu. Benim öyle baskın falan işim olmaz öyle işlerle. O arkadaşım meselesiydi o. Yani arkadaş dediysem yakın arkadaşım değil. Yani uzaktan bir arkadaş.
Tamam neyse ne istiyorsunuz?
Ben ilaç alacaktım da.
Ne ilacı?
Kalp.
Kalp mi?
Yok, yok kalp değil. Benim başım ağrıyor da. Tansiyonumu ölçtürecektim ben.
Kalp. Başınız ağrıyor, tansiyonunuzu ölçtürecektiniz. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Hayır. Dalga geçmek falan. Ne mümkün.
Abi, hoca.
Tansiyonunuz biraz yüksek.
Burada yükseldi. Yani bu mahalleye gelince bana şey oluyor da.
Bu kadardan bir şey olmaz.
Duygu Hanım, seninle biraz konuşalım mı dışarıda?
Olur. Ben de zaten seni arıyordum. Konuşalım.
Ne işin var burada?
Seninle olan hesabımı kapatmaya geldim. Ama madem mahallede bu kadar seviliyorsun, sayılıyorsun, bu seferlik şeklini bozmayacağım. Ama bir daha benim elemanıma bulaşırsan...
Kes. Bu mahallede kimseye tezgah açtırmam. Şimdi adamlarını da al. Hadi bas git.
Bak hoca, faturanı kabartıyorsun. Sonra ödeyemezsin, haberin olsun.
Ben diyeceğimi dedim. Ama şunu bil. Bundan sonra burada seni veya bir adamını görürsem lafla vakit harcamam. Ezerim.
Ali hocam. Siz neye gelmiştiniz hocam?
Bir mesele vardı da biz hallettik. Müsaadenizle. Size iyi günler.
Ali o adam tansiyonuna baktırmak için gelmişti.
Bak bu adam tekin biri değil. Dikkat et.
Tamam. Sen nasıl istersen.
İyi günler.
Hocam, hocam. Sevda ablanın babasıyla tanıştım.
Nerede?
Mahalleye geldi. Sevda ablaya bağırdı çağırdı. Bu hoca denen adamla görüşmeyeceksin dedi. Bir daha da bu mahalleye gelmeyeceksin dedi. Neden dedi anlamadım. Sonra yığıldı kaldı. Ben de eczaneye getirdim.
Tamam Eda, sağ ol. Görüşürüz.